İsmim Alican Sapmaz. Özel Bağlar Hastanesi'nde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün size rahim ağzı kanserinden bahsetmek istiyorum. Şöyle ki rahim ağzı kanseri genellikle HPV denilen bir virüsün, Human Papilloma virüsü dediğimiz bir virüsün enfeksiyonu sonucu ortaya çıkan bir kanser. Daha çok cinsel hayatta aktif olan kadınlarda ortaya çıkar. Rahim ağzı kanserinin ilerlemiş olguları bulgu verebilir. Uzun yıllar sessizce kalabilen, daha sonra daha farklı klinikle ortaya çıkabilen bir kanser türü. Rahim ağzı kanserinin tedavisi cerrahidir. Önlenebilmesinin tek yolu da düzenli taramalar ve aşı. Aşılar genellikle çocukluk çağında yapılması önerilmektedir. Çocukluk çağında 9 yaşında aşılanması tavsiye edilmektedir. Özellikle kız çocuklarının cinsel hayata başlamadan önce yaptıracakları 3 doz HPV aşısıyla serviks kanserinin ve HPV'nin neden olduğu genital siğillerin önüne geçirilebilmektedir. Düzensiz vajinal kanamalar, şiddetli kasık ağrıları, vajende kitle ya da bir dolgunluk hissiyle kendini belirtebilir ama çoğu zaman sessiz bir kanser türüdür. Sessiz bir kanser türü olması da kanserin ilerlemesine, daha farklı vücuttaki farklı dokulara yayılmasına neden olmaktadır. Genellikle genç yaşlarda bulaşmakta. Çünkü cinsel yolla bulaşan bir virüs çeşidi olduğu için. Fakat etkilerin ortaya çıkması ya da kanserin ortaya çıkması, belirtilerini göstermesi ya da hastalığa çevirmesi daha ileriki yaşlarda, 40'lı yaşlarda olmakta.